Douglas değil.
<laughs>
Ne oldu? Dark mizah.
Evet. Ölmüş, gebermişini siktiğim. Onu sikeyim.
Hey officer!
Bağırma, bağırma.
Geliyor ha, döndü amına.
Duydu herhalde, duydu herhalde. Kaç, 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 duydu, duydu.
Neyi duydu abi?
Hey officer. Ere koro vakaro şakaro.
Gelip arkadan yakalasalar ya amına.
Ay nereye yakalıyor? Temenant bunlar amına.
Emin misiniz duyduğuna?
Ama bak geçti orospu çocuğu.
Ha, geçti işte. Son of a bitch. Oo. Duymadı bu arada ya.
Sultanı nereden bulacağız?
Sultanım bilmiyorum ki.
Sultan mı?
Hı.
Hatta senin annenin adı Sultan değil miydi?
Yo.
Getir de bu tür binek am.
Sen ne kokuluyorsun lan?
Ne?
Polis geliyor, polis geliyor. Ananı sikeyim.
Nereden geliyor? Niye geliyor amına
Arkamızdan geliyor.
Arkamı.
koyayım?
Dur bekle amına. Plaka da var gerçi.
Ananı sikeyim.
Kaçabilir misin?
Kaçarım.
Yalancı sikmiyorlar ya amına. Kaçarsın.
Bizi niye kovalıyor?
Yeni sağ çek, kontrol
Bizi niye
Niye amına koyayım?
kapat, bu sana birinci uyarımız.
Ne oldu?
Neden uyarı geçtin amına? Ne yaptım dayı ben? Dayı ne yaptık biz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki.
E durum bari amına koyayım, bir şey yapmadıysanız.
Plaka sahte, plaka sahte.
Ben doluyum abi, üstümü ararsa patlarız.
Plaka sahte ayrıyetten.
Ha.
Biz ne yaptık? Orospu officer'ı.
E tamam, ben o zaman buna şöyle bir tarif uygulayacağım.
Bir tarifi uygula buna.
Orospu çocuğuyum ben, bunlardan değilim abi.
Ben de değilim. Ben sana demedim mi? Curtis? Silah milah taşıma oğlum diye.
Ne dedin? Nasıl yani?
Demedim mi ben sana öyle şeylerle uzak dur. Yapmayalım. Etmeyelim. Sultan var, dursana şunu alalım.
Camı kapat da amına ya.
Haklısın dayı. Özür dilerim, yaptık bir hata.
Kaç şundan kaç, sikerim hatayı. Oo!
Ananı sikeyim, kalbim durdu. Çeksene beni sağda bırak.
Bura nere lan?
Oo yakalandık ya amına.
Ne tarifesi bu? Lan sik gibi kaldı böyle.
E geldi amına koydu.
Geliyor mu amına sikeyim?
Neden ben kaçıyorum o zaman bundan.
Kaç. Çubuk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Bahattin Klarnetçi var. Bahattin Klarnetçi ile No Fren Challenge yapıyoruz. Bahattin dayım kucağımda
Yapmıyorum, yapmıyorum.
No friend challenge yapayım mı?
çünkü yarrak seviyor. Yok yok yapma.
Yakma, yakma, yakma. Amına koyayım, arabası gitmiyor herhalde onların.
Gitse zaten şu an o önde olurdu, biz arkada olurduk.
Aha!
Abi, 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 abi ben onlardan değilim.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi. Zorla tutuluyorum.
Ben de
Aracını sağa çek, kontağı kapat.
Abi beni alın.
birazdan ateş ederlerse ben.
Beni alın. Alper Çubuk ben.
Beni bırak kara kurt.
Benden mahir ölmez.
Nak nak Efecan.
Hadi bir katakulli yap şuraya ya. Oğlum ne yaptın lan? Kayboldular amına.
Adımı arama, karar çıkmış. Gidecek yerim yok, dümene geldim. Emniyet her yerden takibe almış. Diyecek sözüm yok, tezgaha geldi. Adımı arama, karar çıkmış. Gidecek yerim yok, dümene geldim. Emniyet
Oğlum ben rehineyim işte. Girin markete amına koyayım.
sözüm yok, tezgaha geldi. Dümene geldim.
Girelim mi?
Ben rehineyim işte oğlum amına koyayım. Girsenize markete.
Öyle olmaz bence. Geldim tezgaha geldim. Neden böyle tezgaha geldim. <laughs> Adamın arabası duramıyor amına koyayım.
Ya kim dümene geldiyse kapatsın şunu aman.
Neden böyle tezgaha geldim. <laughs> Ne güzel şarkı ya. O zaman sana bunu açayım.
Anca yarrayı. Mafya 4'te Mafya 4 geldi.
Pardon, çakmağınız var mı?
<laughs> İki ekip arabası oldu.
Abi polisten kaçıyoruz. Sanki diskodayız amına koyayım. Kapat şunu ya.
Bahattin dayı atıyorum seni arabadan.
Tamam kapatıyorum.
Başım ağrıyor orospu çocuğu.
Bu ne oğlum, her taraf polis amına.
Baba sen bizi tezgoya mı getirdin?
Hiçbir şey. Tezgoya getirdi bu bizi. <laughs> Adamı daha yeni aldı.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
LSPD konuşuyor. Aracını sağa çek, kontağı kapat. Bu sana ikinci uyarımız.
La beni alın buradan, beni alın.
Bırakayım seni ben sağda.
Yok oğlum sür işte amına koyayım. İyi de hepimiz mi yatalım amına?
Böyle geldim. Tezgaha geldim. Oho. Kaçın, kaçın.
Curtis tezgoya getirdin oğlum bizi.
Kaçın.
Oğlum bunlara bir dalga dümen var ya, bunların hepsi göt olur söyleyeyim.
Olmuyorlar. Benim araba o kadar iyi bir araba değil. Boş araba.
Nasıl değil?
Dış mihraklardan yardım mı istesek?
Kim o? Ben mi? Tamam.
Peşimize niye takıldığını Allah biliyor. Onlar da bilmiyor.
Allah'a karıştırmazsam öyle.
Matsi olması.
Buradan geçemez o zaten. Kaçtın oğlum kaçtın, daha yakalayamaz. İmkanı yok, yakalayamaz. Ha burada uçup ölmezsek. Şimdi sağa. Bas git şimdi, daha yakalayamaz amına.
Curtis benim tarif eden, benim tarif eden.
Yok daha yakalayamaz zaten. Aha.
Keşke vursa. Çok heyecanlandım.
Ha oy amına koyayım ya. La baba ben vuruyorum polisi amına.
Yok yok.
Bunlar iki araba.
Hmm.
Aynen öyle. Geçemez buradan zaten. Nasıl geçti orospu çocuğu amına?
Deliksiz geçti orospu çocuğu.
Biz neden kovaldığını çok merak ediyorum ya.
Ya, bence
Ben de bilmiyorum. Öylesine takıldı.
gidecek yerim yok. Tezgo'ya geldim.
Helal öyle. Amına koydum ona espidisi.
Lan! Amına koyayım, sen niye ateş ettin?
Allah belanı vermesin.
Yarrağı yedik beyler.
Yakalarsa aile bir şeklimizi sikecekler.
Neyse Bahattin'in dayının zaten kafası şeyde. Dışarıda ilk onu vururlar.
Acaba niye ateş ettin? Hapise gireceğiz.
Ben
Kaza yaptı.
Anamızı sikecekler.
girmeyeceğim abi.
Sakin olun ya. Sakin olun bir.
Bir sakin olsana ya. Gidecek yerim yok. Tezgo'ya geldim. Daha gelemezler. Amına koyayım gitti. Harbi lan.
Vuracaklar bizi.
Bahattin dayı şişlemişler.
Şişlemeye geliyorlar.
Hiçbir şey olmaz oğlum. Kaçtık işte amına.
Kaç kaç kubuk tıbık tıbık tıbık. Efecan nak nak.
Kim o?
Alparslan Demir değil.
Bas polis.
Karşıdan bir gelirlerse.
Polise konumunu atıyorum bunun, çık.
<laughs> Hayır hayır.
Gidelim buradan.
Nereye gidiyoruz?
Bizi alsınlar. Arayın biz alsınlar buradan. Harbiden bırakalım arabayı gidelim.
Harbi amına koyayım, alsınlar bizi buradan. Ama nasıl bu adam, bu korkak bir herif bu ya.
Kendimi savunacağım silahım yok.
Sen niye kendini savunuyorsun ha? Terörist misin?
Ya.
Kolluk kuvvetlerine karşı koyuyorsun ha?
Ya. Esselamu aleyküm. Yok. 3 kişiyiz. Bizi almanız gerekmekte. Evet. Tamam. Tamam. Konum atıyorum. Nereye atmam gerektiğini biliyorsan. Atıyorum oraya. Atıyorum oraya. Hadi bakalım. Tezgaha geldim. Emniyet her yerde. Tıkıbı almış. Göte geldim.
Yapacak bir şey yok ya. Bizim bir tane plaka boş. Abi çıkalım istiyorsanız buradan. Arabanın yanında durmayalım çok.
Ay. Niye sıktın oğlum adamlara? Deli adam.
Bir araba oldular, eksilmiyorlardı, ne yapayım?
Yakalasalar <laughs> anamızın amını eksiltirlerdi ama.
Yok, kendime güveniyorum ya.
Kendine güven tabii canım. Korkarım ben, korkarım böyle şeylerden.
Bu arada evet, bir silahın gideceğine bir tane arabanın gitmesi kafi. Bir dakika, bu ne?
Efendim? Ay. Allah senin belanı versin. Orospunun o. Nereye gittiniz lan? Basacaklar burayı. Orospu çocuğu Efecan nereye gittin? Senin ananı sikeyim. Beni niye Twitter'a attın?
<laughs> Nasıl?
Orospu oğlu. Niye Twitter'a attın beni?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Niye Twitter'a ataysın beni? Ya yakalarlarsa? Ya arama kaydı olursa?
Sikiyim. Sikiyim. Bu ekibi yakın. Böyle ekibin amına koyayım. Böyle ekibin amına koyayım.
Şuraya gir lan. Gel buraya lan.
Böyle ekibin amına koyayım. Böyle ekibin amına koyayım.
Bin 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 bin. Orospu çocuğu Efecan kalsın orada, binin amına koyayım.
Atla atla atla. Amına koyayım ben bunu nasıl? Ha.
Yürü yürü.
Şimdi bin.
Abi biz bir tane sultanın yanına bırak. <laughs>
Siz ne yaptınız bu arada?
Ya abi biz yapacaktık. Market soyacaktık. Peşimize bir anda polis takıldı, benim siyah Manchester'dan şüphelendi.
Tamam. Jester'dan niye şüpheleniyorlar?
Kaçtık. Çok yavaş gidiyordum galiba abi.
Kabadayı mı diyorsun? He, anladım. Benim bu arabada da plaka takılı şu an.